Şimdi e, size kendi geliştirmiş olduğum özel bir e, canlı yem sistemini öğreteceğim, göstereceğim. Şöyle iki yüz gram bir kurşunum var. Hiçbir ekstra ağırlık kullanmadan bu kurşunu e, vida sokar gibi balığın ağzının içine, midesine doğru gönderiyorum. Daha sonra şöyle bir tane single iğnem var. Bunu balığın alt çenesinden taktım. Kurşunu deliğinden geçirdim. Burnundan çıkardım. Üçlü iğnemizi de şöyle sırtına bir yere iliştiriyorum. Bu üçlü iğne olmazsa olmaz. Balık çok güçlü. Single iğneden kurtuluyor ama üçlüden kurtulamıyor. Yemimiz hazır.